Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son EYT haberleri burada olacak sürekli. Videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
İzleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye'de emeklilikte yaşa takılanların sorunu yaklaşık 20 yıldır devam ediyor. EYT'nin sesi olduğunu iddia eden bir dernek var biliyorsunuz. Ancak bu derneğin arka planında gerçekten çok büyük oyunlar var. Çok büyük bir şekilde EYT'liler yanlış yönlendiriliyor. Hatta daha önemlisi EYT'liler siyasetin içerisine çekilmeye çalışılıyor. Bu dernek bildiğiniz üzere geçmişte pek çok siyasi partinin seçim meydanlarına taşındı. Daha da önemlisi bu dernek yazılı açıklama yaparak bir siyasi partinin Cumhurbaşkanı adayını açık açık desteklediklerini ifade etti. Hatta bu adayın kazanmaması halinde toplu olarak istifa edeceklerini söyledi. Ancak gelinen noktada ne istifa ettiler ne de koltuklarından vazgeçtiler. Nitekim artık emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımızın çok büyük bir kısmı bu derneğin gerçek yüzünü görmeye başladı. Demokrasiden uzak, gerçek anlamda EYT'nin hakkını aramaktan uzak olan bu dernekle ilgili Türkiye'nin dört bir yanında büyük patlaklar oluşmaya başladı. EYT'nin gerçek yüzünü gören emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımız bu dernekten kaçmaya başladılar. Şimdi telefon hattımızda Eskişehir'den Kadir Arıkoğlu var. Kadir Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kadir Bey, öncelikle tüm emeklilikte yaşa takılanlar adına yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Şimdi efendim bu malum derneği biliyoruz. Bu dernekte demokrasiden bahsetmek mümkün mü? Gerçek anlamda bu derneğin amacı EYT'nin hakkını savunmak mı? Yoksa bu derneğin yöneticileri siyaset mi yapmak istiyorlar?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Eskişehir Emekli Yaşa Takılanlar Dernek Başkanıyım. Dernek başkanlığım biraz tartışmalı oldu.
Evet.
Yani ben dernek başkanlığı adaylığımı koyduğumda itiraz edildi. Dediler ki sen başkan adayı olamazsın.
Evet. Bu derneğin genel başkanı mı itiraz etti size?
Sebebini sor. Efendim?
Bu derneğin genel başkanı mı itiraz etti?
Evet.
Evet. Siz ama Eskişehir'de bu derneğin Eskişehir İl Başkanı olacaktınız değil mi?
Evet.
Evet. Peki derneğin genel başkanı buna itiraz etti. Devam edelim lütfen.
Ben de dedim neden benim başkanlığıma karşı çıkıyorsunuz? İşte ona şey gösterdiler. Yani daha önce siz dernek açmaya kalktınız. Bu oluşuma karşı bir duruş sergilemeye kalktınız. Yani ben farklı bir kulvardan ben de gidebilirdim. O zamanlar 2 sene önce böyle bir farklı kulvardan gidebilirdim diye düşündüm. Onun için böyle bir girişime Meyillendik ama sonra vazgeçtik tabii.
Evet.
Yani kısacası şöyle bir şey var. Burada demokratik bir seçim olmasını istedik. Herkesin hür iradesiyle oyunu kullanmasını istedik. Ve benim başkanlığımı tabii karşı çıktılar. Dediler ki bizim kendi seçtiğimiz, gösterdiğimiz kişi adayımız başkan olacak. Sen olamazsın dediler.
Yani burada derneğin genel başkanı demokrasiden uzak, diyor ki biz kime aday gösterirsek o aday olacak diyor. Ya öyle mi?
Aynen.
Evet.
Aynen. Üyeler de dediler ki bizim başkanımız, adayımız Kadir Arıkoğlu. Sen dediler, siz dediler bizim yani bu kararımıza saygı duymak zorundasınız. Burada demokrasi varsa, burada amaç EYT ise bu şekilde olması gerekiyor dediler. Ama onlar da dediler ki hayır dediler. Bizim başkan adayımız işte şu kişidir. Yani o kişiyi biz seçmek istiyoruz. O kişi başkan olacak. Eğer o kişi başkan seçilemezse biz yeniden dernek kurarız, sizi de tanımayız dediler.
Yani sizin Eskişehir'deki bu derneğin temsilciliğini eğer istedikleri kişi seçilmezse lağv edeceklerini söylediler, öyle mi?
Tabii yani biz sizi tanımayız, bu derneği kapatın, bir işe yaramaz gibi böyle. Sonradan tabii bu tür engellemeler oldu bize. Gruplardan, sosyal medyadan.
Ne yaptılar? Sosyal medyadan mı çıkardılar sizi?
Tabii gruplardan çıkardılar, engellediler. Dediler ki siz Kadir Arıkoğlu'nu başkan seçecekseniz biz sizi tanımıyoruz. Biz sizi görmezden geliriz. Yani diğer aday bizim adayımızdır. Siz o adayı desteklerseniz biz sizinle yol yürürüz. Kadir Arıkoğlu'nu desteklerseniz biz sizinle yol yürümeyiz dediler. Üyeler de tabii ki vazgeçmediler. Dediler ki biz kimin ne yaptığını biliyoruz. EYT için kim uğraşıyor? Burada uğraşan kişiyi de biliyoruz. Eskişehir'i biz biliriz. Burada kimin ne yaptığını biz biliyoruz. EYT için kimle çalışıyorsa biz ona oyumuzu vereceğiz. Onu başkanı seçeceğiz dediler. Seçime girdik. Onların adayı kaybetti. Ben kazandım. Onlar tekrar aynı başkana dernek açmasını söylediler. O da tekrar dernek açtı burada. EYT'yi bölmeye çalıştı yani.
Yani burada şöyle bir tablo çıkıyor ortaya. Emeklilikte yaşa takılanların hür, demokratik bir şekilde oy kullanıp başkan seçmeleri sizin iddialarınıza göre engellendi, değil mi?
Kesinlikle. Bu zaten bütün kamuoyunda burada yansıdı. Yani bunun kamuoyundaki bütün delilleri olsun, görsel fotoğrafları olsun, seçimi videosu dahil. Kendi verdiği demeçler de aynı yine o şekilde o yönde. Biz seçilen Kadir Arıkoğlu'nu tanımıyoruz, onunla yol yürümüyoruz diye verdiği demeçler de mevcut zaten kamuoyunda.
Yani siz seçildiniz, doğru mu?
Aynen.
Ama seçilmenize rağmen sizi tanımadılar mı?
Yani dediler ki biz daha önce de söylemiştik. Seçilirsen biz seninle yol yürümeyeceğiz, sizi tanımayacağız. Komple Eskişehir'i sileriz. Gerekirse biz Kadir Arifoğlu başkan olursa Eskişehir'i de silmeye hazırız. Biz yani şöyle bir şey var Fatih Bey. Demokrasiye biz inanmıyoruz. Biz demokratik taraftar, yani demokrasiden yana değiliz gibi bir tavır tanıdılar. Çünkü demokrasiden yana olan, EYT'yi savunan, EYT mağduriyetinin peşinde olan bir şey olarak, yani siz tutup da burada seçilen, demokratik olarak bir seçime giren iki aday var. Birisi sizin adayınız, birisi benim adayım. Halkın adayı, EYT'lilerin adayı, üyelerin adayı. Siz hayır ben sizin oyunuzu tanımıyorum. Oyunuzu ipotek koymaya kalkıyorum. Ben size karşı dernek açıyorum. Sizi görmezlikten geliyorum diyorsanız sizin demokrasiye karşı bir inancınız da yok, saygınız da yok. Siz, yani burada demokrasiyle ilgili hiçbir tutumunuz hoş değil. Yani yaptırım uygulandı bize. Ama biz tabii ki şu an devam ediyoruz ve üyelerimizle birlikte aynen devam ediyoruz. Üyelerden istifa eden olmadı. Hiçbir şekilde istifa da olmadı bize üyelerden.
Yani siz halen bu derneğin Eskişehir il başkanısınız, doğru mu efendim?
Evet, evet.
Ama demokratik bir şekilde seçilmenize rağmen siz onların istediği gibi biri olmadığınız için, değil mi efendim?
Aynen, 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 aynen.
Onlar nasıl biri olmanızı istiyor?
Yani icazet almamızı, biat etmemizi, biz ne dersek onu yapacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, bizim kurallarımızdan çıkmayacaksın. Sonuçta EYT için uğraşıyoruz, EYT mağduriyeti için uğraşıyoruz ama herhangi bir basın hiçbir şey yapmayacaksın. Yani onlar ne derse onu yapacaksın. Sonuçta hak davası bu şekilde aranmaz. Onu düşünüyorum.
Evet, peki.
Bu işin altında tabii ki neler yattığını ileride göreceğiz zaten. Gündeme gelecek.
Peki size göre bu işin altında neler yatıyor?
Yani şimdi peşin hükümlü olmak tabii ki şey değil. Hani öngörülü, önyargılı olmak iyi değil. Tabii ki ama burada yani siz EYT için mücadele veriyorum diyorsunuz ama EYT'lerin oyuna saygı duymuyorsunuz. Bu kelime bence yeterli. Her şeyi açık açık anlatıyor yani.
Evet. Yani EYT'nin hakkını arıyorum diyen insanları bile dernekten uzak tutmak ne kadar demokrasi anlayışı olduğunu gösteriyor bu dernekte.
Yani EYT'ye ne kadar samimi olup olmadığınız ortada yani. Açıkçası.
Peki sizin gibi düşünen bu derneğin içerisinde çok sayıda vatandaşımızın olduğunu biliyoruz. Artık yeter diyorlar. Türkiye'nin dört bir yanından bizleri arayan vatandaşlarımız da var. Onlar bu sonuca ulaşabilmenin mevcut yönetimle, bu derneğin yönetimiyle mümkün olmadığı kanaatinde. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle bir şey var. Şimdiye kadar bir